Bu savunmasız dünyanın bizden daha güçlü bir şeye ihtiyacı var.
Herkes korktuğu şeyi kendi yaratır.
Ultron.
Ta kendisi.
Kimin kazandığının bir önemi yok. Beladan asla kaçış yoktur.
Anlamadığın bir işe burnunu soktun ha?
Bize bu dünyada yer yok.
Mayıs'ta.
Sizi içten parçalayarak yok edeceğim.
Olamaz.
Yenilmezler. Ultron Çağı. 3 boyutlu olarak sinemalarda. Mayıs 2015.